Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Kardemir'de teknik analiziyle karşınızdayım. Kardemir'de'ye baktığımız zaman dokuz nokta ellide bir direncimiz oluşmuş gözüküyor. sekiz nokta doksan dokuzda bir desteğimiz bulunuyor. Aynı zamanda sekiz nokta yetmiş yedide Fibonacci desteğimiz bulunmakta. sekiz nokta yirmi, yedi nokta seksen, yedi nokta kırk ve altı nokta doksanda Fibonacci destek noktalarımız bulunmakta. Yukarıdan gelen düşen trendimizi yedi nokta kırkta bulduğumuz destek ile yukarı kırmışız. Düşeni kırmış gözüküyoruz. Ve buradan bulduğumuz desteğin şu anda üzerinde hareket ediyoruz. E, düşeni kırdıktan sonra güzel ciddi bir yükseliş gerçekleştirmişiz. L S I indikatörümüze baktığımız zaman şu anda yetmiş dört nokta otuz beşe tekabül ettiğini görüyorum. Aşırı alım bölgesinde hareket ediyoruz. Hareketli ortalamamız az da olsa yönünü aşağı çevirdiğini görüyorum. E, stokastik indikatörümüze baktığımız zaman e, doksan bir nokta altmış ikiye tekabül ediyor. E, seksenin üzerinde aşırı alım bölgesinde hareket ediyoruz. E, yine L S I'deki gibi hareketli ortalamamız yönünü az da olsa aşağı çevirdiğini görüyorum. E, günlük hareketli ortalamalarına baktığımız zaman dokuz günlük hareketli ortalamamız, e, sekiz nokta seksen dörde tekabül ediyor ve dokuz günlük hareketli ortalamamızın, e, üzerinde hareket ediyoruz şu anda. E, beş günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman dokuz nokta sıfır altıya tekabül ettiğini görüyorum. dokuz nokta sıfır altının altına sarkmadıkça ya da beş günlük hareketli ortalamamızın altına sarkmadıkça yukarı yönlü bir hareket bekliyorum ben, e, Kardemir hissemizden. E, yirmi günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman, e, sekiz nokta otuz yediye tekabül ediyor ve şu an yirmi günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. E, burada önemli olan dokuz nokta ellinin kırılması. Yani burayı, e, en son burayı test etmişiz ve kıramamış gözüküyoruz. Aynı zamanda, e, şöyle şurada da var aslında test ilk başta, e, dokuz nokta kırk da vardı, test etmiştik, kıramamıştık. Daha sonrasında, e, oradan o, e, dokuz nokta kırkı kırıp bu sefer dokuz nokta ellide takıldık. Yani dokuz nokta kırk ve dokuz nokta ellinin hacimli bir şekilde kırılması gerekiyor yukarı yönlü bir hareketine devam etmesi için. Aşağıdan gelen destek kanalımızın da altına sarkmamamız gerekiyor. Şimdi sektörel bazda piyasa çarpanlarına baktığımız zaman Kardemir hissemizin, e, demir çelik sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri sektör ortalaması bir nokta yediymiş. Kardemir şu an bir nokta sekiz ile sektör ortalamasının üzerinde bulunuyor. E, çok az da olsa sıfır nokta bir kadar üzerinde bulunuyoruz. E, demir çelik sektöründe fiyat kazanç yani F K sektör ortalaması altı nokta altıymış. Kardemir hissemiz şu an dört nokta bir ile F K bakımından sektör ortalamasının, e, altında. Bu olumlu.
Firma değeri bölü FAVÖK'e baktığımız zaman sektör ortalamasının dört nokta iki olduğunu görüyorum. Kardemir hissemiz iki nokta beş ile burada da sektör ortalamasının altında olumlu bir görüntüye sahip. Piyasa değeri bölü net satış oranına baktığımız zaman sektör ortalamasının bir nokta beş olduğunu, Kardemir hissemizin ise sıfır nokta dokuz ile şu anda e, sektör ortalamasının altında olduğunu görüyorum. Piyasa değeri bölü defter değeri hariç diğer tüm e, piyasa çarpanlarında sektör ortalamasının altında bulunuyoruz. Bu da tabii daha cazip, daha olumlu bir hisse için daha olumlu tabii ki de. E, teknik olarak dediğim gibi dokuz nokta kırk ve dokuz nokta elliyi hacimli bir şekilde kırabilirsek yukarı yönlü bir hareketimizi devam ettirebiliriz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.